Tamam. Ölmüyorum lan işte. Herkese selam, videoya hoş geldiniz. Umarım keyifler yerindedir, her şey yolundadır. Bugün videoya başlamadan önce, yani maça başlamadan önce size şöyle grafik ayarlarından bahsedeyim. Çünkü soranlar da oluyor, hem de bir aydınlatır belki bazı arkadaşlarımızı. Arkadaşlar ben yenileme hızımı yüksekte kullanıyorum. Bunun nedeni ise ekranın yenileme hızının ben yüksek olmasını istiyorum. Çünkü biri, bir rakibim ya da bir takım arkadaşım beceri kullandığında ya da herhangi bir şey, yani oyundaki herhangi bir aktiviteden bahsediyorum, bana erken düşmesini sağlıyor ekranımın. Ekranımın hızlı yenilediği için her şeyi anlık görebiliyorum. Ama ben bunu düşükte tutarsam daha geç görmeme sebep olur. Tabii bunun desteklemeniz gerekiyor. Atıyorum hem onu yükseğe alıp hem de grafiklerinizi ultraya alırsanız telefonunuz çok kasar. Ve bu da sizin oyun deneyiminizi acayip etkiler. Ondan dolayı yani telefonunuz çok iyiyse bile, yani atıyorum iPhone 14 Pro Max'iniz var. Hiç önemli değil. Ortadan yüksekte kullanmanızı kesinlikle önermiyorum. Kesinlikle sizin oyununuzu yavaşlatacaktır. Çünkü hem grafikleri yüksekte kullanıyorsun. Ekranda son derece her şey cafcaflı falan böyle. Hem onu yetiştirmeye çalışıyor sana. Hem de sana oyun hasarlarını, karşı tarafın beceri hitlerini, her şeyi göstermeye çalışıyor anlık olarak. O yüzden telefonunuz çok yorulur ve çok kasar. İlla ki bir gecikme yaşatır size. Bundan dolayı grafiklerinizi çok iyiyse telefonunuz ya da cihazınız ortada kullanın. Ama telefonum öyle orta segment falan diyorsanız kesinlikle akıcıda kullanıp yenileme hızınızı yüksekte tutmanızı öneririm. Bu konuda söyleyeceklerim bu kadar. Yukarıdaki şu üstte gördüğünüz ayarlardan da gölge telefonun daha fazla ısınmasını zaten burada yarıyor. Yazıyor yani. Diyor ki kapattığınızda oyun daha akıcı olur diyor. Yani bu gölge bence hiç gerek yok. Canavar canı açık kalabilir. Eğer jungle oynuyorsanız özellikle canavarların HP'sini takip etmeniz gerekiyor çünkü. Hasar metni bende açık. Rakibe vurduğum hasarı görmek istiyorum. Ona göre item çıkıyorum. Renk körü filtresi, metin birleştirme, renk körü zaten renk körüyseniz açabilirsiniz. Metin birleştirmede atıyorum 100 can, 200 can. Mesela 100 vurdunuz, bir daha 100 vurdunuz, bir daha 100 vurdunuz. Adama her vurduğunuz 100 hasarı üst üste ekleyerek size gösteriyor. Yani 100 vurdun, bir daha 100 vurdun, 200 gösteriyor sana orada. Ama dediğim gibi o şekilde. Çerçeve kapalı.
Yani buna da bence gerek yok. Kamera yüksekliğimi yüksekte tutuyorum. Ekran titreşimi ve HD modunda kapalı. Çünkü dediğim gibi daha akıcı olmasını istiyorum oyunun. O yüzden bu kapalı. Benim ayarlarım bu şekilde. Diğerleri zaten kontrol falan filan, onlar tamamen kişisel. Şu alttaki ağı gösterebilirim. Hız modu açık bende. Çünkü hem Wi-Fi hem hücresel ikisini de aynı anda kullanıyorum. Bundan dolayı internette gecikme yaşamak istemediğimden kaynaklı lag olmasın diye hem hücreselim hem Wi-Fi'lim açık. Hız modum da açık. Ağ güçlendirme de açık. İkisi de açık. Başka? Ses ayarlarım zaten kayıt aldığım için minimum seviyede. Bu şekilde bu kadar. En iyi anlarım kapalı. Burada anlatacaklarım bu kadardı. Şimdi maça geçebiliriz. Bugün Belerick oynayacağım. Kanka sen bunu kese dur. Tamam mı? Ben bir karşıya bir gideyim, selam çekeyim. Nereden ne geliyor, ne oluyor, kim ne yapıyor, redden mi başlıyor, Blue'dan mı başlıyor, Blue'dan başlıyor.
Çukur topraklarımızı aşındırabilir ama demir irademizi asla.
Böyle bir infomuz var elimizde şu anda.
Umut tohumları bütün ülkeyi sardı.
Al bunu kanka. Alev atışı gelir mi diye baktım da gelmedi. Sana kanka şu farmı hemen aldırayım, sen harekete geç.
Tüm hayatlar biriciktir.
Ne oluyor burada? Zaten ben bir şey diyeyim mi? Güzel. Ayakkabıdan sonra bu arada ilk itemimi söyleyeyim size.
Ah, binlerce yıldır boşu boşuna ihtiyarları
Kesinlikle parlak. Yoksa Harley Marley sıkıntı abi. Ayaz bir sonraki item. Oğlum sen 4 olmadın daha.
Çocuklar, eğer kibirli olursanız düşüşünüz yakın.
Bak burada bizi sattırtacaksın sen ya. Buna ne olur çarpını kaçırma. Ah onu kaçırmayaydın iyiydi.
Yaprak da bir gün sararır ama bilgelik yemyeşildir.
Bu ne yapıyor? Tamam. Nathan galiba Mia'yı bir tür.
Ah, binlerce yıldır boşu boşuna ihtiyarları aradım.
Ne haber Mia ya?
Tüm hayatlar biriciktir.
Tamam tamam. Burada galiba
Zaman size kitaplardan öğrenemeyeceğiniz bilgelikler sunar.
güzel. <laughs> Kendi kendini kesersin. Daha dur.
Umut tohumları bütün ülkeyi sar.
Daha dur, bak ne geliyor söyleyeyim sana. Şaşıracaksın.
Çukur topraklarımızı aşındırabilir ama demir irademizi asla.
Kanka. Kill almak istemezdim.
Çocuklar, eğer kibirli olursanız düşüşünüz yakındır.
Ama sakat yani. Tamam. <laughs> Ne haber Kufra ya moruk?
Yaprak da bir gün sararır ama bilgelik yemyeşildir.
Oğlum.
Katledildin.
Parlak kesinlikle doğru tercih bu arada.
Topraktan gelen toprağa gider.
Ruby moruk ne yapsın ki oyun başı adam yani hani. Kanka ne istiyorsun ki sen Ruby'den ya?
Öldüğümde yeniden doğacağım.
<laughs> Aşağıda Ruby'ye değil de turtle alıyorlar şu anda. Ama Anatan tehlikede. Bak burada değiller. Kufra buraya döndüğüne göre orası bir tık rahat şu anda.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Ama ölmez ki o. Oo, çok. Önüne geçmem lazım. Asist alamadım değil mi ondan? Püh!
Takım arkadaşın katledildi.
Böyle işin adaletine. Ulan kule.
Toplan. Tamam.
Çukur topraklarımızı aşındırabilir ama demir irademizi ağaç çiçeklerini rüzgara karşı.
Ulti atamadım hocam. Keşke ben böyle durumlarda diyorum ki keşke flash da oynasaydım.
Yaprak da bir gün sararır ama bilgelik yemyeşil.
Orada flash'ı ultiyi bir koyacaksın. Alfa parçalayacak. Alfa her türlü yine parçaladı abi. Lilia gel midi aldırayım. Lilia. Hayır kesme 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 ya çocuğun farmını.
Öldüğümde yeniden doğacağım.
Oğlum dakikada 4.
Tüm hayatlar biricik.
Vurun kuleye, kule bende.
Takımın bir kule yıktı.
<laughs> Cücük seni. Seni cücük seni. Miyacım. Neredesin ya? Miyacık.
Saldır.
Ah, binlerce yıldır boşu boşuna ihtiyarları arıyorum.
Mia. Gelsene oğlum.
Aç çiçeklerini rüzgara karşı.
Lan atan. Ha?
2'de
Kesersin onu ya. Atan bitir. Ya bu kadar çabuk pes etme ama kanka.
takımın bir kule yıktı.
Altı üstü bir belireyim. Mia'yı çekersen Belerick'i çekerim ama moruk yani.
Takımın bir kule yıktı.
Güzel. Bak Ruby ölüyormuş demek ki değil mi?
Yani. Bir de Çuğ kasarsa var ya. Ruby de bir de tank almazsa. Bakayım. Ha, tanka gidiyor. Ayaz'a gidiyor.
Zaman size kitaplardan öğrenemeyeceğiniz bilgelikler sunar.
Bu arada bu turtle'ı alalım. Şu an bak şu an işte şu Ayaz'a döneceğiz. Bu Ayaz burada önemli bir detay.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Görüş veriyoruz. At bana ulti. Bu ne?
Çocuklar, kibirli olursunuz, düşüşünüz yakın.
Ne yapıyorsun sen ya emmoğlu? Ah bir tutsaydım onları var ya, ultileyecektim direkt. Kufra atlayabilir. Kufra atlayabilir.
Takımın bir kule yıktı. Kana susamış.
Güzel. Niye bir tur daha kesildi. Ruby çuyup kesiyormuş. Ve full canlı. Ne? Nasıl yani? Oo, kötü oldu.
Takım arkadaşın katledildi.
Aç çiçeklerini rüzgara karşı.
Durdurulamıyor. Kuleniz yıkıldı. Takımın bir kule yıktı.
Ne haber kanka? Ne haber kanka ya? Vur bana vur. Çu hadi gel. Gidemedin mi? Kıyamam ben sana ya.
Geçti.
Tohumları bütün ülkeyi
Düşman katledildi.
<laughs>
2'de 2.
Ruby de tam TP atıyordu ya. Oğlum kıyamam ben sana ya. Küçük. Tank minyon keser. Selena farm böler.
Tüm hayatlar biriciktir.
Chu'nun bu kostümü çok çirkin değil mi ya? Yorumları bekliyorum arkadaşlar. Çirkin mi değil mi şu kostüm?
Çukur topraklarımızı aşındırabilir ama demir irademizi asla.
Yani Kof veya yani Ejder Çocuk mesela daha güzel yani bundan. Ruby Ayaz'ı aldım oğlum ben. Sen var ya naneyi yedin yedin. Ben bunun arkasında bir tane ölüm... Yok bir dakika, ölümsüzlük değil.
Takımın lordu katletti.
Jesse oha. Gitarımı devirme ama. Öldün ki sen.
Aç çiçeklerini rüzgara karşı.
Tamam.
Rakipsiz.
Ölmüyorum lan işte. Ölmeyeceğim.
Düşman katledildi.
İyi işte. Ya birader biraz uzatın, canınızı yiyin.
Takımın bir kule yıktı.
<laughs> Canınızı yiyin, biraz uzatın.
Kuleniz yıkıldı.
Toplasam hasar verecek yok.
Kuleniz saldırı altında.
Selena'nın... <laughs> Ha, burada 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 burada. Burada gör beni.
Zaman size kitaplardan öğrenemeyeceğiniz bilgelikler sunar.
<laughs> Gör beni, gör.
Toplan.
La gör beni.
Binlerce yıldır boşu boşuna ihtiyarları aradım.
<laughs> Miyacım. Nereye gidiyorsun ya? Burada ben varım.
Takımın bir kule yıktı.
E?
Seri katil.
E? Üzdü.
Tüm hayatlar
Oh, kule çok vuruyor.
Susamış. Durdurulamıyor. Kana susamış.
<laughs>
Rakip katledildi. Takımın bir kule yıktı. Takımın bir kule yıktı.
Hey. Oğlum. Ay neyse, bunun başına şeyi koyayım. Benim grafik ayarlarımın olduğu bir video var, onu koyayım. Jesse suyu mu açtı abi? Bir dakika. Aşkım. <laughs> Uyandın mı sen? Video buraya kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Eğer video hoşunuza gittiyse kanala abone olup like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Allah'a emanet.